Konuğumuz olacak İran Araştırmaları Merkezi Başkan Vekili Doçent Doktor Turgay Şafak konuğumuz. Turgay Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
İsrail'in o beklenen misillemesi gece 2 sularında gerçekleşti. Yaklaşık 3,5 saat sürdüğü belirtiliyor gelen kaynaklardan. Dilerseniz sadece birkaç dakika önce gelen ve ekranlarımızda da yer alan Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen o açıklamayla başlayalım. Türkiye'nin aslında ilk açıklaması da diyebiliriz ve o açıklamada dikkat çekici bir ifade var. Onu sormak istiyorum ben size. İsrail bölgemizi daha büyük bir savaşın eşiğine getirmiştir denilmekte. Tüm bu yaşananlar eşliğinde şöyle bir düşünecek olursak biz sürekli konuşuyoruz aslında bölgedeki bu kaotik durumu. Bu açıklamadan yola da çıkarak siz neler aktarmak istersiniz? Bölgemizi daha büyük bir savaşın eşiğine getirmiştir İsrail denmekte.
Türkiye zaten baştan itibaren, yani Gazze Savaşı başladığı günden itibaren bu vurgu yapmaktaydı. Yani büyük bir savaş beklentisi. Geçtiğimiz hafta hatta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan aynı vurguyu yaptı. Yani İsrail savaşı daha da büyütmeye çalışıyor vurgusu yapılmış. Hatta İran'da bazı gazeteler bunu bir şey mi ima ediyor Dışişleri Bakanı şeklinde yorumladılar. Ancak Türkiye hem İsrail'in saldırısını, İran olan saldırısını kınadı. Hem zaten çatışmanın başından beri Gazze ile ilgili tavrını ortaya koymuştu. O bağlamda zaten Türkiye'nin kınaması şaşırtıcı değil. Ancak farklı ülkelerin bu İran'a yapılan saldırıyı kınaması biraz sürpriz oldu aslında. Arabistan gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin İsrail'in saldırısını kınaması aslında bölgede bir şekilde bir savaşın ya da İsrail'in daha fazla bölgeye savaş yaymaya çabasının endişe verici olduğunu gösteriyor. Hem Arabistan'ın hem de Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Ürdün'ün bu saldırıyı kınaması önemli bir vurgu bence. Türkiye zaten baştan beri tavrı ortadaydı. İsrail'in yayılmacı, saldırgan katliamlarına karşı ortaya koyduğu politika belliydi zaten.
Evet, en üst perdeden de aslında her yerde ifade ediliyor bu duruş, bu politika sizin de ifade ettiğiniz gibi. Orta Doğu'da barışın yeniden tesisi için bölge ülkelerinin ve bölge dışı aktörlerin akılcı ve sağduyulu bir tutum benimsemesi şarttır ifadesi yer alıyor. Dışişleri Bakanlığı'nın da açıklamasının son paragrafında şöyle bir bakacak olursak bunun aslında bölgenin selameti için ne kadar önemli olduğu hep ifade ediliyor, dile getiriliyor. Belki de bu kınamalar, sizin de beklenmeyen kınamalar şeklinde ifade ettiğiniz o kınamalar bu anlamda da önemli.
Oldukça önemli görüyorum. Hatta İsrail'in saldırısının daha sınırlı kalması da bu baskıların sonucu olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle Amerika'nın bir aydır neredeyse baskıları sınırlamaya çalışması, petrol tesislerini, nükleer tesisleri vurmaması yönündeki telkinleri bir anlamda İsrail'i ikna etmiş gibi. Sadece askeri tesisleri, özellikle de Ekim ayının başında İran'ın yaptığı saldırılarda kullanılan merkezleri veya füzelerin üretildiği tesisleri hedef aldığı görülüyor. O anlamda sınırlı bir saldırı. Buna İran nasıl karşılık verecek? Doğrusu İran baştan itibaren her türlü saldırıyı en üst perdeden, en üst düzeyde karşılık vereceği şeklinde açıklamalar yapıyordu. Bu saldırıya belki dünden beri İran'ın yaptığı açıklamalar, yani herhangi bir tesisimize zarar gelmedi, herhangi bir ülke bir füze düşmedi, herhangi bir zarar görmedi şeklinde yaptığı açıklamalar İran'ın bunu İsfahan'a yapılan, Mayıs ayında yapılan saldırı gibi geçiştireceğini aklımıza getirmişti. Ancak iki can kaybı var.
Onlar biraz başarısız da bulduklarını ifade ediyorlar Sayın Şafak.
Şöyle, şimdi önceki İsrail'in yaptığı, misilleme olarak yine yaptığı saldırıda İran bunu çok küçük dronların geldiğini, hiçbir zarar vermediğini açıklamıştı. Ancak 2 gün önce bir eski devrim muhafızları komutanlarından birisi bir yerde konuşurken o dönemde saldırı olduğunu ancak buna cevap verilmediğini itiraf etmiş oldu aslında. İran yine bu saldırıyı da bu şekilde geçiştirir veya cevap vermez, bir şekilde dozu, çatışmanın dozunu düşürme niyetinde olduğunu düşünmüştük ama can kaybının olması biraz belki işleri değiştirebilir.
İşin rengi değişir mi iki askerin ölmesinden sonra?
İki askerin ölmüş olması tabii, yani can kaybı farklı senaryoları gündeme getirebilir. İsrail açısından sorunuzu tekrar ben şey yapayım. Başarısız mıydı değil miydi? Tabii şu an iki tarafın açıklamaları da kendi başarısını öne sürecek şekilde İsrail işte hedefleri vurduğunu, tesislerin tahrip edildiğini söylüyor. İran tarafı yapılan bütün saldırılara, füzelere hava savunma sistemlerinin başarılı bir şekilde karşılık verdiğini ve hiçbir tahribatın tesislerde olmadığını dile getiriyor. Ancak bu önümüzdeki günlerde net ortaya çıkacaktır uydu görüntüleriyle ve yapılacak açıklamalarla. Bu anlamda can kaybı olması İran'ın tavrında değişikliğe yol açabilir.
Şimdi hem iki askerin öldüğü bilgisini biliyoruz şu anda yapılan açıklamalardan, hem de tabii yaratılan hasar sanıyorum biraz daha süre geçtikten sonra net bir şekilde görülmüş olacak. O hasarın boyutuyla da alakalı belki bir cevap verilecek. Kendimizi savunma hakkımız var şeklinde bir açıklama geldi. Bu bir sarmal şeklinde devam mı eder peki, ne diyorsunuz?
Yani öyle görünüyor. Yani belki bir boks maçı benzetmesi yapılabilir. Bir hocamız bu şekilde nitelendirmişti. Belki bir pimpon müsabakası şeklinde değerlendirilebilir. Karşılıklı atışlarla büyük bir savaşın, büyük bir çatışmanın karşılıklı yani Lübnan'daki gibi topyekun bir İsrail'in saldırmasını ben doğrusu beklemiyorum. Bu hem bölge için hem aslında dünya için de. Yani düşünsenize İran bugün petrol bakımından, petrol üretim bakımından önemli bir ülke. Petrol ihracatı bakımından, Hürmüz Boğazı'nı zapt edebilme yeteneği bakımından önemli. Bölgesel ve küresel dengeleri değiştirebilecek bir durum söz konusu. Büyük bir savaş çıkması halinde. Amerika'nın da büyük bir çatışmayı İran'la İsrail arasında yaşanan bir çatışma istemediği mesajını alıyoruz zaten. Yani bir aydır aslında yaklaşık 25 gün önceydi İran'ın İsrail'e saldırısı. 25 gün bu pazarlık yapıldı. Vurulacak noktalar konusunda mutabakat sağlandı. Yani Amerika ile İsrail arasında büyük bir zarar verilmemesi yönünde. İran'ın çok yoğun bir diplomatik teması oldu. Geçtiğimiz haftalarda Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi neredeyse 10 başkenti dolaştı bölgedeki. Yoğun temaslarda bulundu. Bu anlamda daha büyük bir savaşın çıkması engellenmeye çalışıyor. Tabii bir tarafta İsrail gibi, Netanyahu gibi ne yapacağı kestirilemez bir devlet ve bir başbakan var. Bu iki askerin ölmesi nedeniyle İsrail'in, İran'ın yapacağı misilleme ve sonrasında İsrail'in tavrı gidişatı belirleyecektir diye düşünüyorum.
Şimdi yapılan bu misilleme yapılırken, bu saldırılar yapılırken eş zamanlı şekilde İsrail, İran, işte Amerika Birleşik Devletleri basınında işte petrol tesisleri vurulmadı, nükleer santraller, nükleer tesisler vurulmadı şeklinde açıklamalar geldi. Bu da aslında önemli değil mi? Bir istihbari anlaşma var sanıyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile bütün o saldırılar danışılmış, görüşülmüş. Sonrasında böyle bir şey yapılmış gibi anlıyoruz biz ve bu da aslında boyutları noktasında ne kadar ileriye gidebileceği noktasında bize bir mesaj vermiyor mu?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Tabii ki yani zaten pazarlığın ana mihver noktasını bu oluşturuyor. Yani nerelere vurulursa büyük bir tahribata yol açmaz, caydırıcı olur. Bir taraftan ülkeler kendi caydırıcılığını da bu şekilde test etmeye çalışıyorlar. Yani gördük ki hem İran hem İsrail bu anlamda caydırıcılıklarını tam olarak inşa edememiş durumdalar. Bu önümüzdeki süreçte atılacak adımlarla belki netleşir.
Nasıl adımlar atılmalı ki netleşsin peki Turgay Bey? Şimdi bölge o kadar karışık ki, İsrail'de o kadar sert bir şekilde yayılmacı bir politika izliyor ki. Şimdi biz hep İran'ı konuşuyoruz ama şimdi İsrail'e bakıyoruz, Lübnan'da da var, bir yandan Suriye'yi de vurdu işte gece. Bir yandan Gazze'de bir insani dram var. Çok ciddi bir şekilde konuşulması gereken ve çözüme ulaştırılması gereken ama maalesef sanıyorum bu süreçler doğrultusunda artık rafa kalkmış bir ateşkes meselesi var orada. Önümüzdeki günlerde de Doha'da da yine bir görüşme olacak ama rehineler hiç konuşulmuyor.
<laughs>
Yani tüm bunlar böyle kör düğüme dönmüş gibi görünürken nasıl olacak bu söyledikleriniz?
Yani bir yıldır yaşadığımız süreçte aslında bu konuda hem Birleşmiş Milletler'in hem Güvenlik Konseyi'nin, diğer uluslararası kurumların hiçbir adım atamayacağını, hiçbir şey yapamayacaklarını anlamış olduk aslında. Bu noktada İsrail'in saldırganlığını engellemeye çalışacak maalesef bir tek Amerika var. Yani engelleyebilecek konumda olan sadece Amerika var. Amerika'da her türlü desteği İsrail'e sağlıyor. Sadece sınırlandırıyor saldırılarını. Yani Gazze konusunda hiçbir sınırlandırma yapmıyor. Lübnan konusunda hakeza Gazze'de yaşanan insanlık dramı yavaş yavaş Lübnan'da da yaşanmaya başladı. Katliamlar sürüyor, bombalamalar sürüyor. Orada da bir göç hareketliliği başlamak üzere. Kendi Lübnan ordusu maalesef zaten yok denecek gibi. İsrail'in, yani Amerika'nın İsrail'i sınırlandırmaya çalışması aslında bölgedeki statükonun bozulmaması, ama bu İsrail aleyhine bir bozulmadan söz edebiliriz. Yoksa İsrail istediği şekilde hem Gazze'de bir yıllık katliamlarını yapıyor. Lübnan'da birkaç aydır bombalamalar sürdürüyor. Suikastlara devam ediyor. Hakeza Suriye'de aynı şekilde istediği yeri istediği zaman vurabiliyor. Hiçbir kınama ne uluslararası camiada ne işte büyük devletlerde, işte BM'nin önemli güçlü devletlerinden hiçbir şekilde kınama bile yapılmıyor. Amerika İsrail'in yapmış olduğu Dün geceki mesela saldırıya örnek verirsek saldırı sonrası bile İsrail'in yanındayız mesajı hemen yayınlıyor. O bağlamda İsrail'i kim duracak sorusunun cevabını veremiyoruz maalesef. İsrail ne zaman nerede duracak diye artık yeni bir soru sormamız gerekiyor. Yani ne ikna edecek İran'ı, İsrail'i ki bu saldırgan tutumdan vazgeçsin.
Peki Turgay Bey, şimdi İsrail'in saldırgan tutumu devam ederken bir yandan siz de söylüyorsunuz işte açıklamalar geliyor, meşru müdafaa hakkını kullandı İsrail deniyor ama itidal çağrıları da yapılıyor. Çünkü orada yaşanacak gelişmeler bölge dışı aktörleri de çok yakından ilgilendiriyor esasında. Amerika Birleşik Devletleri, işte Avrupalı ülkeler yakından da takip ediyorlar, etmek de durumundalar esasında, bir zorunluluk. Şimdi İran'ın da bir yandan çok fazla gücünü artırması tabii ülkelerin de işine gelmiyor baktığımızda. Vekil güçler üzerinden aslında İran'da bir yayılma yapma gayretinde, çok da eli güçlü bu anlamda. Hep İsrail'in askeri gücünü, kapasitesini, İran'a bu anlamda üstünlüğünü konuşuyoruz ama karadan da esasında bir baktığımızda özellikle Lübnan'da şu an İsrail'in çok da büyük bir başarısı yok aslında, ilerleyemiyor. İran'ı bu anlamda nasıl değerlendirirsiniz? Şimdi o kadar vekil güçleri kullanma noktasında ilerlemeyi başarıyor ki bu anlamda belki de ülkelerin gözü korkuyor ve bu şekilde durdurulmaya mı çalışılıyor?
Tabii İran'ın savunma doktrininin en önemli unsurlarından birisi direniş cephesi olarak adlandırdığı vekil güçler. Yani bu en başta Lübnan'daki Hizbullah, daha sonra Suriye'deki Fatimiyyun, Zeynebiyun gibi farklı gruplar, Irak'taki Haşdi Şabi içindeki muhtelif gruplar, Yemen'de Husiler, onlara denk olmasa da Hamas'ı da belki bir şekilde katabiliriz. Bunlar İran'ın savunma doktrininin en önemli unsuru. Yani biz bundan önce İran tarafından çok fazla dile getirildi. Tahran'ın savunmasını işte Doğu Akdeniz'den başlatıyoruz, Lübnan'dan, Beyrut'tan başlatıyoruz, oradan başlar şeklinde bir doktrin de aslında bu. İsrail aslında uzun bir zamandır kendisi tarafından ahtapot doktrini olarak adlandırdı. Bu ahtapotun kollarını kırmak için uğraşıyor. Yani İsrail'in aslında şu da akla geliyor. Yani bir taraftan Hamas'ı zayıflattı, etkisiz hale getirdi neredeyse. İkinci adım olarak Hizbullah'ı büyük oranda zayıflattı. Halen gerçi dediğiniz gibi kara operasyonlarında İsrail başarısız bir durumda. Ancak hava saldırılarıyla zayıflatmaya çalışıyor sürekli. Dün gece Gördüğüm kadarıyla büyük bir bombalama yaptı. Hamas'a ait tünelleri bombaladı. Bir deprem neredeyse büyüklüğünde bir sarsıntı olmuş Beyrut çevresinde. Yani İsrail doğru karada ilerleyemiyor ancak bombardımanlarla, füzelerle, bombalarla bunu yenmeye çalışıyor ya da Hizbullah'ı zayıflatmaya çalışıyor. Aslında Hizbullah'ı zayıflatmak demek bir anlamda İran'ı zayıflatmak demek. Hamas'ı zayıflatmak, İran'ı zayıflatmak demek bir anlamda. İsrail'in şu anki politikası öncelikle bu ahtapotun kollarını etkisiz hale getirmek, kollarını kesmek, eş zamanlı olarak arada biliyorsunuz Husilere de saldırılar düzenliyor. Suriye'deki bazı mevzilere de saldırılar düzenliyor. Lübnan zaten sürekli bombalıyor. İsrail bölgedeki İran'ın kolları olarak tasnif ettiği, tavsif ettiği, adlandırdığı bu güçleri zayıflatmaya çalışıyor. Şu an büyük oranda hedefi o. Belki bu dengeli saldırılarla İran'ı meşgul etmeye çalışıyor ve kendisi bir taraftan da oradaki bu vekil güçleri zayıflatmak için çabalıyor.
Peki Turgay Bey, bir sorum daha olacak ama şimdi bir açıklama var, onu da aktarmak isterim. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi o açıklama. Soykırımcı Netanyahu şebekesinin komşumuz İran'a yönelik saldırısını şiddetle kınıyoruz. Gazze'de soykırıma devam eden Lübnan'a ve BM barış gücüne saldıran Netanyahu katliam şebekesi bölge ve dünya barışı için bir tehdittir. Devletlerin egemenliğini, uluslararası hukuku, kurum ve kuruluşları hiçe sayan bu şebekenin durdurulması insanlık adına bir gerekliliktir. Bölgemizi ateş çemberine çeviren Netanyahu şebekesine karşı uluslararası toplumu harekete geçmeye çağırıyoruz deniliyor. Sosyal medya hesabından yapılan açıklamada AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik tarafından uluslararası toplumu harekete geçirmek için hep daha ne olması gerekiyor diyoruz ama yani gerçekten de bir insani dram yaşanıyor, korkunç görüntüler geliyor, yüreklerin dayanmayacağı.
Evet.
İsrail sürekli el artırarak yayılmacı bir politika izliyor. Bölgede hakikaten sanıyorum şu anda temas halinde olmadığı ülke yok gibi. Yani ne yapmak gerekiyor daha?
<laughs> Yani bunun bir cevabı yok doğrusu. Gerçekten bir yıldır yaşanan katliamlara uluslararası örgütler, uluslararası kamuoyu hiçbir şey yapamadı. Yani Gazze'de Birleşmiş Milletler Yardım Kuruluşu bombalandı, çalışanları öldürüldü. Lübnan'da yine Birleşmiş Milletler UNIFIL mensupları, askerleri öldürüldü.
Buna rağmen dünya kamuoyu hiçbir şey yapamıyor. Yani BM Genel Sekreterinin açıklamalarını gördünüz. Yani bir acziyet ifade ediyor. Bir şey elinden bir şey gelememesinin ızdırabını yaşıyor neredeyse Genel Sekreter. Bu anlamda daha önce de belirttiğim gibi yani dünya kamuoyunun, uluslararası örgütlerin, uluslararası hukukun bu anlamda işlevsiz kaldığı, BM yapısının, Cumhurbaşkanı'nın sürekli vurguladığı BM yapısının bir an önce değişmesi gerektiği artık şiddetli bir şekilde farkına varılmış olması lazım. Yani Amerika'nın istemediği hiçbir kararı alamıyor. Gerçi BM'nin aldığı kararları da İsrail'in uygulamadığı uzun yıllardır aşikar. O anlamda bölgesel belki bir işbirliği, ancak dediğim gibi ülkeler, bölge ülkeleri de bir şekilde İsrail'e bağımlı olduğu için hatırlarsınız Netanyahu Arap ülkelerinin liderlerini tehdit ederek oturduğunuz koltuğu bize borçlusunuz şeklinde tehditler savurmuştu. O anlamda sorunuzun doğrusu bir cevabını veremiyoruz şu an için maalesef. Daha ne yapmak lazım, ne adımlar atmak lazım bilemiyoruz.
İran Araştırmaları... Peki, çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı. İran Araştırmaları Merkezi Başkan Vekili Doçent Doktor Turgay Şafak bizler.